AK Partili Şamil Tayyar, Rezan Epözdemir sorgusu ciddi bir krize dönüşmek üzere sözleriyle başta Mehmet Uçum olmak üzere çok sayıda etkili ismin devreye girip Başsavcı Akın Gürlek'i baskı altına aldığını iddia etti. Uçum'un avukatından Şamil Tayyar'a yanıt gecikmezken eski AK Partili vekilin üç kuruşa oraya buraya havlamaya değer mi ifadesi tansiyonun epey yükselmesine neden oldu. Eski AK Parti milletvekili Şamil Tayyar yaptığı paylaşımla gözaltında bulunan avukat Rezan Epözdemir'in sorgusunun büyük bir krize yol açabileceğini öne sürdü. Rezan Epözdemir sorgusu ciddi bir krize dönüşmek üzere. Şüpheli ısrarla cep telefonunun şifresini vermek istemiyor. Şifre krizi aşılamadığı için sorgu süresi uzatıldı. Mehmet Uçum başta olmak üzere hatırlı çok sayıda isim devrede Başsavcı Akın Gürlek'i kuşatma altına aldılar. Cumhurbaşkanı'nın başsavcıyı yalnız bırakmayın ifadelerini kullandı. Uçum'un avukatından yanıt gecikmedi. Zeynep Yıldırım'ın açıklamasında şu ifadeler yer aldı. on Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde başlatılan bir savcılık soruşturması kapsamında yapılan adli işlemler üzerine çıkan haberlerden sonra konuyla hiçbir ilgisi olmayan müvekkili Mehmet Uçum hakkında asılsız isnat ve iddialar ileri sürülerek paylaşımlar yapıldığı tespit edilmiştir. Müvekkilin kamu görevine zarar verme kastıyla yapılan, hukuken ve vicdanen izah edilebilecek hiçbir yönü olmayan, haksız ve gerçeğe aykırı paylaşım ve haberlerle müvekkile saldırıda bulunulması asla kabul edilemez. Tamamı asılsızdır. Müvekkilin kişilik haklarına hedef alan, adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs niteliğindeki paylaşımların tamamı asılsızdır. Müvekkilin herhangi bir soruşturma sürecine hiçbir müdahalesi söz konusu değildir. Müvekkilin isminin kim tarafından ve hangi amaçla olursa olsun hukuka aykırı kullanılması halinde tüm sorumlulara ilişkin her türlü yasal girişimde bulunacağını kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarız. Tayyar, üç kuruşu oraya buraya havlamaya değer mi? Tayyar'ın bu açıklamalarına Mehmet Uçum'un avukatı Zeynep Yıldırım'dan yanıt geldi. Zeynep Yıldırım'ın açıklamasında şu ifadeler yer aldı. on Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde başlatılan bir savcılık soruşturması kapsamında yapılan adli işlemler üzerine çıkan haberlerden sonra konuyla hiçbir ilgisi olmayan müvekkili Mehmet Uçum hakkında asılsız isnat ve iddialar ileri sürülerek paylaşımlar yapıldığı tespit edilmiştir. Müvekkilin kamu görevine zarar verme kastıyla yapılan, hukuken ve vicdanen izah edilebilecek hiçbir yönü olmayan, haksız ve gerçeğe aykırı paylaşım ve haberlerle müvekkile saldırıda bulunulması asla kabul edilemez. Tamamı asılsızdır. Müvekkilin kişilik haklarına hedef alan, adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs niteliğindeki paylaşımların tamamı asılsızdır. Müvekkilin herhangi bir soruşturma sürecine hiçbir müdahalesi söz konusu değildir. Müvekkil isminin kim tarafından ve hangi amaçla olursa olsun hukuka aykırı kullanılması halinde tüm sorumlulara ilişkin her türlü yasal girişimde bulunulacağını kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarız. Tayyar, üç kuruşu oraya buraya havlamaya değer mi? Niyetim kimseyle polemiğe girmek değil. Gerekirse bundan çekinmeyeceğimi tanıyan bilir. Mesajım açıktı. Olup bitenleri Cumhurbaşkanımızın bilmesini istedim.
Mesajım adresine ulaştı. Cumhurbaşkanımızın ferasetinden asla endişe duymadım. Bu arada dava açan olursa yargıda hesaplaşırız. Son cümlem, ne zaman bu konuda bir tartışma olsa araya giren şakla bana. Hiçbir şerefin yok. Üç kuruşa oraya buraya havlamaya değer mi? Benim için mevzu kapanmıştır ifadelerini kullandı.